Benfica Teknik Direktörü Bruno Lage'ın gelecek sezon planlarında yer almayan David Jurasek satış listesine koyulmuştu. Beşiktaş Çek sol bek için harekete geçmiş ve transfer görüşmelerini hızlandırmıştı. Öte yandan Jurasek için A E K ve Torino'da Benfica ile transfer görüşmelerinde bulundu. Planlarında yer almıyor. Benfica Kulüp Başkanı Rui Costa, Teknik Direktör Bruno Lage'ın planlarında yer almayan Jurasek'i gönderme planları yapıyor. A E K yönetimi ve Torino yönetimi ile de transfer görüşmesi gerçekleştirildi. Ancak, görüşmelerden olumlu bir sonuç alınamadı. Beşiktaş yakın Beşiktaş, teknik ekibin raporu doğrultusunda Jurasek'in transferi için Benfica ile temasa geçti. Oyuncunun iki bin yirmi sekiz yılına kadar Portekiz kulübüyle sözleşmesi bulunuyor. Fabrizio Romano'nun haberine göre Çek sol bek, Yunanistan, İtalya ve Almanya'dan birçok kulübün ilgisini çekerken, tercihi Beşiktaş oldu. Sözleşmenin çok kısa süre içerisinde imzalanması bekleniliyor.